Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Oreo deniyoruz ama e, böyle değişinden dondurulmuş dondurma gibi.
Öncüleri ben Ben Kuzey Kalesi'nin
Dondurma da değil.
Küçük kale üzerinde topraklarını çekmeyi başladı.
Açıyoruz.
Kalabalıklardan birkaç
Tövbe estağfurullah, bu düştü arkadaşlar. Fıstık.
Neden olmaz?
Değişik duruyor arkadaşlar. Baksanıza.
Crosby ve Stockford, kralın topraklarının köşesinde küçük kaleler.
Ben yiyorum. Bir, bir, iki, üç.
Düşmanlar olmamızı istemezler. Vergiler bize ekleyebiliriz. Bize her kişiye ev sahibi olsun.
Hmm, mis gibi. Arkadaşlar iki gün sonra üç tane labulavı açacağım.
Çok zekice bir plan. Ama ihtilaf. Kardeşim düzenini bırakmaya geldi.
Ama çok şekerli ya.
Sağlam kılıcı sağlam bitireceğini söyledi. Bu kralın onu görmeli.
Oha kaydı. Heh.
O tür düzenleri bozmaktan korkuyor. Ve aslında sadece. Öyle.
Bay bay.
Öfkeli ve bu savaşı başlatmak.
Bir dakika olmuş arkadaşlar. Bir dakikaya video mu olur?
Üstelik tahta gasp etmek için babamın kuzeyini komplo kurduktan sonra.